Peki ben hep merak ederim. Şimdi sonuç itibariyle İslamiyet'in doğuşuyla birlikte birçok ayrılıklar olmuş. Zaten siz aslında kısaca da özetlediniz bu ayrılıkların sebebini, o yol ayrımları. Tabii açamayız burada, saatlerimizi alır bu kavramları dillendirmek. Ancak bir mezhep midir yoksa bir tarikat mıdır? Müslümanlıkta yani Müslümanlıkta Alevilik hani ayrılmış yol derken bu ayrılık nasıl bir ayrılık? İnanç ayrılığı değil. İnanç aslında inançta biriz. Yani Müslümanlık, yani Alevilik ve Müslümanlık zaten hepsi birlikte olan bir kavram ama bir yerde bir yol ayrımı olmuş. Bu yol ayrımı neden olmuş? Niçin böyle bir yol ayrımına gidilmiş? Ben bunu
Denizcan, sen mi başlarsın?
Fark etmez dedim. Siz de başlayabilirsiniz. Ben devam ederim.
Şunu söyleyeyim. Özellikle Alevilik ne mezheptir ne de tarikattır. Bunun altını önce bir çizelim. Bakın. Kur'an-ı Kerim mezhepçiliği yasaklar. Bir, En'am suresi 159. ayette fırkalara bölünenlerin cezalandırılacağı belli edilir ve peygambere denir ki onların işi Allah'a kalmıştır. Yine Ali İmran suresi 103 ve 105'te de ağır bir ceza verileceği söylenmektedir. Onun için Alevi inancı bir mezhep değildir. Aynı zamanda da şu anda güncel olarak bilinen bir tarikat da değildir. Bakın, tarikatsal bir işleyişimiz var. Çünkü şeriat, tarikat, marifet, hakikat ve bunun içinde de bizim sır hakikat olarak ifade ettiğimiz bir bölüm daha var.
Aleviliğin temel taşları zaten saydıklarınız.
Kesinlikle. Yalnız güncel olarak algılanan bir tarikat işleyişimiz değiliz.
Yok.
Bu konuda sizin katkınız.
Eşdeğer tutuyorum. Ya, Alevilik aslında kendine özgü yapılanmış, farklı bir inançsal vücuda bürünmüş, bir şekle gelmiş, hal almış durumdur şu an için. Yani Alevilik Hak Muhammed Ali'den beslenen, o günden bugüne kadar da farklı ulularımızın da katkıda bulunduğu ve inançsal ritüellerinin bir şekle büründüğü yapı haline dönüşmüş. Dolayısıyla İslamiyet içerisindeki diğer ya da Müslüman mezhepleriyle bir tutmamız kesinlikle doğru olamaz. Çünkü oralarda sadece inançta küçük nüanslar vardır, küçük farklılıklar vardır. Yalnız biz Muaviye'den bugüne kadar yaşanan süreçte daha farklı bir dona bürünmüş. Yani inançsal boyutta anlamında söylüyorum. Beslendiği işte damarları bellidir ama tarikat ya da mezhep diye darlaştırmak da aslında Aleviliğe yakışan bir şey değildir.
Biraz daha açılım yapmak istiyorum bu konuda.
Tabii.
Tabii buyurun.
Şunu söyleyeyim önce, mezhep ne demek onu açmak lazım. Mezhep değil diyoruz ama eğer ki biz mezhep kelimesini tanımlayamazsak canlarımızın bizi algılaması da zorlaşacaktır. Gidilen yol, takip edilen yol demektir. Şimdi 657 tarihinde siyasi mezheplerin doğuşuyla birlikte ondan sonra itikati mezhepler başlar. Eşariye, Kaderiye, Mutezile ve diğerleri Mürciye. Bu süreçten sonra da fıkhi mezhepler dediğimiz mezhepler var. Örneğin Sünni inancında bunlar dört tanedir. Hanefilik, Şafilik, Malikilik, Hanbelilik. Biliyorsunuz ki Sünni ekolün içerisinde Hanefi mezhebinin kurucusu olan Numan bin Sabit Hanife'nin doğumu 699-700'dür. Yani Peygamberimizden 68 sene sonra doğmuştur. Bakıyorsunuz Maliki mezhebinin kurucusunun doğum tarihi 711-712'dir. Bakıyorsunuz Şafi mezhebinin kurucusunun doğum tarihi 767'dir. Sonra Hanbeli mezhebinin kurucusunun doğduğu tarih 680'dir. Bakarsanız Hazreti Peygamber'den çok sonraki bir süreç. Burada şöyle bir soru çıkar. Acaba Hazreti Peygamber'in mezhebi neydi? Hazreti Peygamber'in mezhebi yok. Hazreti Peygamber'in getirdiği bir din var. Ali İmran suresi 19. ayette der ki Allah katında din İslam'dır. İslam ne demek? Esenlik ve barış demek. Barış ne demek? Kişinin önce kendisiyle barışık olması, ailesiyle, komşusuyla, toplumuyla, ülkesiyle, bütün insanlarla ve ekolojik dengeyle barışık içinde olmasıdır. Aslında İslam'ın tanımı bu. İslam bir kişinin bütün varlıkların hak hukukuna riayet ederek kırmadan, yıkmadan, incitmeden, dökmeden yaşama biçimidir. Ama bugün dikkat ederseniz İslam dünyasında çeşitli ekollerin İslam'ı ne kadar kötü tanıttıklarını biliyoruz. Bunlardan bir tanesi DAEŞ. O zaman biz İslam'ın Muhammedi yüzünü mü tanıyacağız? Yoksa Muaviye ile başlayıp eski müşrik adetleriyle şekillenip ve bugün Emevi Arap kültürüyle şekillenmiş bir İslam'ı mı anlatacağız? Biz Aleviler Hazreti Peygamberle başlayan, İmam Ali ile devam eden, Ehl-i Beyt'le ve 12 imamlarla Anadolu'nun Serçeşmesi Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli ile dört kapı 40 makamıyla en güzel şekilde ifade bulan erenlerin, evliyaların irşat mekanizmasıyla bugüne gelmiş şeklini ifade ediyoruz. Ve diyoruz ki İmam Cafer-i Sadık, örneğin Alevi toplumu şöyle bir eskide söylemi var. Biz de İmam Cafer-i Sadık mezhebindeyiz. Hayır. İmam Cafer-i Sadık bir mezhep kurmamıştır. En'am suresi 38'de Kur'an'da hiçbir şey eksik bırakmadan ifade ettiğini söylüyor. Eğer eksiklik varsa o zaman içtihatlarla tamamlanması gerekiyor. Ama İnançsal ritüeller noktasında bir tanım varsa, yapılacak şeyler varsa, siz bunlara ekleme yapıyorsanız o zaman eksiklikler var. Siz tanımlıyorsunuz. Bunun anlamı ne? Allah'ın eksik bıraktığı yerleri siz farklı söylemlerle tanımlama gereği duyuyorsunuz. Zaten mezheplerin doğuş tarihi de içtihatlarla, yani var olan İslam'daki bir konuyu herkes kendi düşünce ve yorumlarıyla şekillendirerek bu hale getirmesiyle oluşmuş. Ama açık söylüyoruz, İslam dünyasında mezhepçilik, Kur'an'da mezhepçilik yasaktır ve aynı zamanda Ali İmran Suresi 105. ayetle de azapla cezalandırılacağı öngörülür. Onun için biz bir mezhep değiliz.